Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle iki sırada tamamlanan çok kolay ve gösterişli bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz çok kolay. Yabancı bir kanaldan çıkardım ve benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Modelimiz için üç buçuk numara şiş kullanacağım. Şöyle bir ipim var. Ören Maya'nın iplerinden orta kalınlıktan bir tık ince arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şişlerim de üç buçuk milim. Modelimize gelince modelimiz beş ve beşin katları ile ilerliyor. Artı dört ilmek alıyoruz kenar ilmeği. Ben sizlere on dokuz ilmekten başlayacağım. Sizler ne örmek isterseniz ona göre ilmek sayınızı beş ve beşin katlarıyla artı dört ilmek alarak ayarlayabilirsiniz. Evet, ipimizin ucunu şöyle alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin ilmeklerini atıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki. Ben çift şişle yapıyorum. Alt tarafı daha güzel oluyor çift şişle başladığımız zaman. Sizler tabi dilerseniz tek şişle de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle beş ilmek oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. Evet, ilmeklerimizi attık. Şişimizin tekini çıkartıyoruz. Ön tarafa geçebilmek için arkadaşlar bir sıra ters öreceğim. Bu modelimize dahil değil. İsterseniz modelin altına lastik de yapabilirsiniz ama hiç gerek yok. Lastik gibi çok güzel bir duruşu var modelin. Kıvrılma falan yapmıyor. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve ipim benden yana sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet. Şimdi ön taraftan modelimizi kurmaya başlıyoruz. Birinci sıra ön yüzdeyiz arkadaşlarım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki iki ilmeğimiz ip bizden yana ters olarak örüyoruz. Şöyle bir ve iki. Şimdi ip arkada, ilk ilmeğimizi şöyle örmeden alıyoruz. İpimiz arkada. Sonraki bir ve iki ilmeğimizi beraber şöyle düz olarak örüyoruz. İlk ilmeği şişimizden çıkartıyoruz. Arkadaki ilmeği tekrar örüyoruz. Bu şekilde bir modelimizi kurmuş oluyoruz. Yine aynı şekilde iki tane ters örüyoruz. bir ve iki.
Öndeki ilmeğimizi şöyle örmeden aldık. Bakın ipimiz arka tarafta. Sonraki iki ilmeği beraber düz olarak örüyoruz. Öndeki ördüğümüz ilmeği çıkartıyoruz. Arkadaki ilmeği tekrar örüyoruz. Bu şekilde. İp bizden yana, iki ters örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz ve arkadaki iki ilmeğimizi şöyle beraber örüyoruz. Şöyle diğerini bırakıp arkadaki ilmeği tekrardan örüyoruz. Ve iki ters örüp kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz ve birinci sıramızı bu şekilde bitirdik arkadaşlar. İkinci sıra ve arka yüzdeyiz. İkinci sıramızda aynı ama bu sefer şöyle kenar ilmeğini alalım. Burada düz ilmeğimiz var. İki düz ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi modele geçtik. Modelde üç tane ilmeğimiz var gördüğünüz üzere. İp bizden yana ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Aynı ön tarafta yapmış olduğumuz gibi orada düz ördük, burada ters örüyoruz. İki tane arkadaki ilmeği de şöyle ters örüyoruz. Önden ördüğümüz ilmeğin tekini çıkarttık ve diğer ilmeği tekrar bir daha ördük. Aynı öndeki işlemin ters örülüşü. İki düzümüzü örelim. Şu ilmeğimin bir ve iki düz ördük. Burada ip bizden yana ilk ilmeği örmeden alıyoruz. İki ilmeğimizi şöyle ters olarak örüyoruz. Öndeki ördüğümüz ilmeği çıkarttık. Arkadaki ilmeği tekrar örüyoruz. Ters olarak. Bakın. Bir, iki düz ilmek. İlmeğimizin tekini örmeden aldık. İki ters ilmeğimizi ördük. Öndeki ilmeği çıkarttık ve diğerini tekrardan ördük. Bir ve iki düz ilmek örüyoruz ve kenar ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Modelimizi bu şekilde bir kere kurduk. Model kendini ördükçe gösteren bir model. Bir kere daha örelim bakın. Kenar ilmeğini örmeden aldık. İkinci model birinci sıra ön taraftayız. İki tersimizi ördük. Şimdi sırada bir düzümüz var. Onu örmeden alıyoruz. İp arka tarafta. İki düz ilmeğimizi şu ikisini beraber düz olarak örüyoruz. Öndeki ilmeği bırakıp arkadaki ilmeği tekrardan örüp onu da bırakıyoruz. Bir, iki ters ördük. Diğer ilk düz ilmeğimizi örmeden aldık. Arkadaki iki düz ilmeğimizi şöyle beraber örüyoruz. Öndeki ilmeği bırakıp arkadakini tekrar örüyoruz. Bir, iki ters ilmek örüyoruz. Öndeki ilmeği örmeden alıyoruz. Arkadaki iki ilmeği şöyle düz olarak örüyoruz. Öndekini bırakıp arkadakini tekrar örüyoruz. Ve bir, iki ters ilmeğimizi örüp kenar ilmeğini de ters örüyoruz. Bu şekilde Ön sıradan birinci sıramızı yaptık. İkinci sıra ve arka yüzdeyiz arkadaşlarım. Arka yüzde de aynı işlem ters olarak yapıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Buradaki ilmeklerimiz, iki ilmeğimiz düz. Bunlar hep aynı şekilde devam edecek. Şimdi burada üç ilmeğimiz var. Modeldeyiz. İp bizden yana. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Diğer iki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Öndeki ilmeği şöyle bırakıyoruz. Arkadaki ilmeği tekrar örüyoruz. bir, iki düz ilmek, ip bizden yana. İlk ilmeği örmeden aldık. Diğer iki ilmeği ters olarak ördük. Öndeki ilmeği bıraktık. Arkadakini tekrar ördük. bir, iki düz, öndeki ilmeği örmeden aldık. İki ilmeği ters olarak örüyoruz. Öndekini bırakıp arkadakini tekrar örüyoruz. bir ve iki düz, kenar ilmeğimizi yine ters olarak ördük. Evet arkadaşlar, modelimizi beraber iki kere kurduk. Bakın daha tam net olarak belli olmadı. Şimdi ben sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modeli de göstereyim. Şöyle bakın, hem örgü olarak hem lastik olarak kullanabileceğiniz harika kabartmalı bir örgü. Çok da hoş duruyor. Aynı makine örgüsü gibi duruyor. Her örgüye gidebilecek bir örgü. Bakın çok düz ve muntazam gidiyor. Arkası bu şekilde. Şöyle. İsterseniz yakadan başlayan bebek yeleklerinizde kullanın. İsterseniz atkılarınızda, berelerinizde kullanın. Her örgüye yakışabilecek anne yeleklerinde, bebek takımlarında, şu an aklıma gelemeyecek bir sürü takımlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Örgümüz hem basit hem de çok çabuk ilerliyor gerçekten. Bakın altına lastik gerektirmiyor. Kenarları dümdüz gidiyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomdan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz ve ilk siz haberdar olursunuz. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok cici bakın arkadaşlarım.